Onu da şey yaptık. Bak. Şuradan çıkardık ha eşeği de.
Dehşet bir geceydi. Büyük bir gürültü ve sallantıyla uyandık. Ben, eşim ve iki kızımla beraber depremin biraz dinmesini bekledik. O esnada bekledikçe hızlandığını gördük ve alelacele üzerimize ne giydiysek koştuk. Ama depremin ilk saniyelerinde bitişiğimizdeki binanın çöktüğünü, çöktüğünü ve e, evimizin ana girişinin kapandığını gördük.
Kameraya doğru dönersin abi.
Burada e, şey olan arkadaşlarla yardımlaşarak yukarı enkazların üzerinden sokağın içerisine çıktık. Dehşet bir geceydi. Yani bunu anlatmaya gerek yok. Binadan canlı sesleri geldi. Biz o gece hemen zaten depremin arefesinde saat beş gibi dört tane canlı çıkardık. Bir iki aylık bebekti. Annesi, babası ve sekiz dokuz yaşında bir kız çocuğunu hemen elimizle eşerek çıkardık. Ama ondan sonra bir şey yapamadık. Sesler geliyordu.
Eş kısmı.
O eşyaları tahliye etmeye çalışıyoruz mümkün mertebe. Alabildiğimiz eşyaları alıp başka bir yere gideceğiz inşallah.
Ne yapacaksın?
Bakalım.
Şehri mi terk edeceksiniz? Nasıl olacaksınız?
Yani şu andaki şeyimiz o, düşüncemiz o. Çünkü artık kalacak gibi değil bu şehir. Çok kötü bir durumda. Kış şartlarında çadırda kalmak biraz problemli oluyor. Sağ olsun devlet yardım elini uzatıyor yetişebildiği kadar ama biz şu şimdilik bir geçici de bir süre.
Nereye gidiyorsunuz? Planlama olarak var mı?
Yani bir Mardin'de bir akrabalar var. İnşallah kısmet olursa onların yanına gideceğiz. Aklımıza gelmedik.
Doğru abi.
Biz can derdine düşmüş insanlar.
Ya biz bile o akşam ben artık tabii o şeyden önce bir kalktım, o bir tepkiyle sürdü.
Ha.
Belki de daha fazla. Çünkü çektim.
Bizi sözünüzü kestim. Yıkım olur olmaz biz araba var kucağında benim.
E, şuralarda yürüyemez olduk.
Çocuklar ufak.
Benim çocuğum dört yaşında, şu keskin giderdim.
Küçük tam bir mahşerdi işte.
Şurada oturmuşuz yağmurun altında, çocuğum titriyor.
Mahşerin provasıydı.
Detaylar alıyorum.
Öyle mi? Neyle ilişkili şey mi?
Haberle alakalı yani.
Haberle ha haber.